Evet. <laughs> Evet, boş boş içerikler geliyor. Dur, herkese merhabalar. Bugün Bed Wars oynayacağız ama prolarla oynayacağız. Evet, bugün pro oyuncularla Bed Wars oynuyoruz. Video girişi olmayacak her zaman gibi. Yine video girişi olmayan bir videoda hoş geldiniz. Evet. Bugün pro oyuncularla Bed Wars oynuyoruz. Merhaba. Evet, pro oyuncularla Bed Wars. Kendileri mikrofon kapamak istediler. Evet, gidiyorlar. Şimdi ben de harekete geçiyorum. Hadi bakalım. Şimdi bizim çok güzel taktiğimiz var. Rush yapacağız. Evet. Lan ne yazıyorsunuz ya? Düzgün yapın. Taktık Efso. Ha, ne yaz ne yazıyorsunuz? Ne yazıyorsunuz? Adam akıllı Bed Wars oynayacağız şurada. Uuu, Alex nereden harekete geçti? Şimdi şöyle biraz yatak kaplayalım. Benim usta işi yatak kaplaması fantezilerimden yatak kaplamak. Hop hop hop. Evet, yatak kaplandı. Bam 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 bam. Hop. Bam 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 bam. Tamamdır, yatak hazır. Harekete geçme vakti.
Lan Berat ölmüş. Aklına benim.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Harekete geçiyoruz.
Adam geldi.
Adam mı geldi? Hemen hemen olay yerine. Evet, usta işi usta işi Alex Neren bu işleri. Adam aşağı atladı. Operasyon operasyona devam. Mavi ortayı işgal etmiş. Öyle bir hamle yapmış niyeyse. O zaman bir o. Benim internet battı. Işınlandı çünkü demin. Oo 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 oo. Aldım iyi. Bir buçuk kalp.
Fırın bekle.
Ben mi şunu aldım?
Ee, vallahi bir anda şey oldu herhalde, internet gitti. Benim bir buçuk kalbim, bir buçuk, bir buçuk kalp, benim de bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, bir buçuk kalp, ben de bir buçuk kalp.
Adam var. Adam var öleceğim, arkamda adam var. Öldüm. Ölmedim. Bir yarım kalbim var, öleceğim. Yarım kalbim var hele Y G Z.
Bir buçuk kalp bende de, nasıl bir şey yapayım? Adam geliyor Alex, hızlı ol. Adam elmas set çekmiş.
Bomba attım.
Adam elmas set çekmiş bak.
Ölmedim yani.
Elmas set çekmiş ya. Helal lan. Uf, tamam, ben kalbim canımı yeniliyorum. Alex senle bir şeye gel, altın elma falan ye.
Üç, üç,
Yo yo ya.
üç, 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 üç.
Tamam, hallettik o işi. Devam edin.
Adam yok.
Love, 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 love.
Neyse hızlı gel, hızlı gel ortaya Berat.
Love, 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 love.
Ben ortaya gidiyorum şu anda.
Bir tane de bende var.
Sanki elmas seçecek Berat'ı.
Ben geldim ortaya.
Y G Z de öyle baksın dursun.
Oo, o, o ölmüyordum ya, tam ölmeyecektim, öldüm.
Yapma be.
Oğlum biz daha yatak hiç yatak ama Berat kazma alsana Berat.
Bekle bekle, fırın alma, fırın alma, fırın alma.
Almadım almadım almadım. Almadım. Helal. Tamamdır. Anla tamamdır. Güzel. Demir set. Sunda demir set.
Berat kazma altına alsana sen.
Bende var. Bende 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 demir bende demir kazma taş
Oho,
Kırmızı gel, kırmızı gel, kırmızı gel.
balta var. Sıkıntı yok. Tamam geliyorum kırmızıya.
Tamam ben mavi aldım.
Geçin harekete. Oraya kadar niye çıktın?
Yani
Ya öldüm işte ya.
öldü işte ya.
Şurada mavi var. Şurada iki tane mavi var. Çabuk operasyon operasyon iki mavi var.
Aha.
iki mavi var. iki mavi var. iki mavi var. iki mavi var. Biri Allah katına çıktı, şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Şunu öldür. Lan ölüyorum. Nasıl öldüm ben ya?
Ya sen nasıl ölemiyorsun ya?
Gel al.
Elmaslara gitsene Y G Z.
Ka kaç C P S vurdun ona göre?
Aa öldürdüm adamı.
Kaç C P S vurdun?
Adamı öldürdüm lan.
Y G Z iki elmasına git. Yavuz iki elmasına git.
Hocam on iki G P S vurdum.
Kaç C P S vurdun?
on iki G P S vurdum.
Oo.
Berat gel maviye gidelim. Yürü Berat gel gel boş ver ortaya Berat.
Dur la. Set set çeksin şurada.
Şurada.
Bir yerden diyor. Y G Z'ye gitti gel set çek gel.
Ya.
Koşuyorum koşuyorum koşuyorum, ortaya geldim.
Y T G'ye gitti.
Geldim ortaya gel. Ortadayım.
Y T G.
Oh tamam, çok güzel, tamam çok güzel çok güzel çok güzel.
Attım oraya.
Yanında sarı bekliyor, yanında sarı bekliyor.
Bir yerden diyor.
Bana fireball atabilir. Atmadı, tamam.
Y G Z elmaslara git elmaslara.
Tamam şunu bir basayım, hemen gideceğim elmasa. Usta işi bridge'imle.
Git elmaslara.
Öldüm.
İkisine de git.
Tamam.
Bunu maviyi kırdım ha, maviyi kırdım.
Helal.
İyi güzel, ben de bir şuradaki elmasa gideyim hemen hızlı bir şekilde. Umarım ölmem.
Ya fırını niye ağlıyorsunuz ya?
Lan hayır ya abi, cidden bir blok koydum düştüm.
Kim çıktı? Berat mı çıktı lan?
Verdim. Valla tüm parayı hemen bloğa yatırıyorum, gidiyorum ben. Az önce bütün paramı bloğa yatırdım, direkt gidiyorum. Bir şey diyeceğim lan, oradaki elmas zaten zaten yolu var, sıkıntı yok. Tamam bayağı hızlı.
Vallahi bir şey yoktu Berat zaten.
Ya abi yeter ya, bıktım şunun abi. Hızlı speed bridge yapmayı denemeyeceğim bir daha. La adama bizim yatağımı kırıyor. Yo tamam. Bir daha speed bridge denemeyeceğim, yeter artık. Speed bridge denemek yok bir daha. Ayar oldum. Kendi bildiğim bridge yapacağım. Speed bridge yok bir daha.
Yapma be, ayarım oldum be, ayarım oldum.
Hayal olmuş hayal.
Ya şu şakaları yapmayın, videodayız.
Benim ayarım güzelliği.
Ya gene gitmiyor oğlum adam.
Yani P dörttür diyeceğim de zor iş.
Biraz kırmızıya gidelim gel.
Tamam siz gidin, ben de bize şimdi süper güçler vereceğim.
Kazma var mı? Kazma var mı? İyi gidiyorsun.
Kazmam yok, kazmam yok, baltam yok.
Nasıl kıracağız o zaman? En taşlarını.
Bende kazma var, hemen şunu basayım.
Kaç kişi? Üç kişilerse gitmeyelim. Böyle.
Hemen şunu basayım, geliyorum.
Ne?
Var mı elmas? Elmas. Lan bu bizden değilmiş.
Karım elmas diyor adama.
<laughs> Elimle vurdum bir adamı bile.
Elmas var mı kardeşim? <laughs>
Tamamdır hocam, ben hemen size destek olarak geliyorum. Kazma balta ikinci seviye her şeyim var, geliyorum. Hatta ateş topum da var.
Ya bilmiyorum bilmiyorum. Öldüm. Orada da bekliyorum, geliyorum.
Yok fırını aldım ya.
Orada da bekliyorum, hızlı geldim.
Tamam ben geliyorum.
Bak görmüyor her şeyim var. İki, iki tane görünmezliğim var.
<clears throat> Adam ateş topu attı bana ya.
İki tane görünmezliğim var, iki tane.
Geliyorum hemen.
Altı liraya getirsenize bana. Öldüm ya.
İki tane görünmezliğim var, ben kırarım onu. Ama baltam yok.
Bir bana bir bana bir bana versene.
Dur fırını bekle. İyi hepsini ben kırarım.
Niye?
Seni sevmiyorum çünkü.
Uf!
Oo.
iki ve bir.
Sen niye atlıyorsun ki adamlar direkt mal mısın?
Diyardan diyara.
Ya abi canım azdı, ne yapayım? Adam yine kafama atladı.
Hmm, nasıl ya?
Ya da şunu yapmayın.
İyi de videoda mısın?
Evet.
İyi iyi.
Belki gel bırak gel. Bastırı duruyor la.
Bak. Ay. Abi noob bu arada bok gibi oynuyor.
Neyse sarı elmas kıralım gel gel.
Bu arada şunu da neyse.
Şunları kırak gel.
Yani zümrütler beni benden alıyor ya. Beni, al- beni al diyor ya.
<laughs> Gel artık, kazmam yok, gel ya gel ya.
Hadi bakalım, devam.
Gel Berat Berat.
Ben ufak bir bilgi konuşması yapacağım, haberiniz olsun.
<laughs>
Geliriz bir ara ya bakarız.
Ne zümrütmüş la.
Tamam, bir kalp hasar yedim. Hemen peşinizdeyim, hemen peşinizdeyim, hemen peşinizdeyim.
Ya bir canı var ölmedi adam ya.
Kaçma, kaçma, kaçma özelliğini kullanıyorum.
Ya ben adamları bezleyeyim artık. Kırmızı gelin, bir kırmızı gelin artık ya.
Kaçıyor, kaçıyor.
Bir kırmızı gelin artık ya.
Tamam, kırmızıya gidiyorum. Kırmızıya, kırmızıya.
Geliyorum ben çaprazdan geliyorum bekle. Bekle çaprazdan geleceğim.
Ben de geliyorum. Ben kırmızıya, ben kırmızıya düz geliyorum.
Gelin şu kırmızıya, masasında bekliyorum.
Hemen geliyorum bakın. Bak oradayım. Geldim.
Gördüm. Kazma lazım adamları kırmak için.
Kazma var, bende kazma var, bende kazma var.
Var bende var.
Adam bir vuruş.
Ya öldü gerizekalı, sen niye direkt atıyorsun?
Ve adam bir vuruyor, dört yüz elli blok uzağa atıyorum ya.
Aa on dört tane elmas var. Ben bunları riske atamam. on dört elmas var.
P bir bas. İki, iki bas.
on dört elmas var.
Anda benim T N T'm var.
Bu beni keser. Kesemem. Şaka yaptım.
Ee, nasıl kessin lan? <laughs> Biz nasıl Bedwars'ınız? Bedwars Pro'su değil misiniz? kırk üç bin seviyeniz var. Benim on üç binim var.
Oha demir, demir altmış sekiz teklendi. Az önce altmış sekiz teklenmişti yani.
Artık bir gelin şunlara.
Dur ya elli tane taş toplamak şey değil ya.
Ne blok koyuyor lan? Ne blok koyuyor? Ne blok koyuyor?
Ama
Herife bak, blok koyuyor. Bana blok koymak istemez.
Acele bir bastım.
Hemen peşinizdeyim, hemen peşinizdeyim.
gelin artık ya oğlum.
Ben geldim, ben geldim, ben geldim.
Geliyorum geliyorum. Şunu içiyorum.
Öldürdüm ben bunu da öldürdüm.
İçtim.
Allah kahretsin.
İyi gidiyorsun.
A- aşağı düştüm.
Adamı gördün mü? Bunda da şey var. Bunda da şey var. Lucky var Berat.
Laklek mi var onda?
Hmm. Var.
Gelin. Tamamdır. Hocam bence biraz dikkat, değişik, biraz farklı çalışmamız lazım bizim, olmuyor böyle.
Kırdım.
Güzel, tamam.
Laklek, laklek.
Sadece sarı kaldı. Sadece sarı kaldı.
Tespit edelim. Tespit edelim, yapamazsın bana bunu, izin vermiyorum.
Belki biz sarıya gidelim. Gel sarıya gidelim Alex.
Gidelim.
Sarı yatağını şeyle kaplamış.
İyi gece gel.
Tamam, ben ortadan geliyorum.
Onda da mı laklek varmış lan? Laklek.
Ben drag click'le doğuştan yapabiliyorum ki. Drag ama drag.
Laklek, laklek, lak.
Boştan.
Luck click ne?
Boştan.
Doğuştan laklek la bu.
Doğuştan luck click diye bir şey yok. A, fireball attı. Helal lan, atlıyorum.
Kır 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 kır.
Var oğlum öyle bir şey.
Geri zekalı.
Ay bugün var.
Ya geri zekalı mal kendini kapatsana.
Niye ya adam ya ya.
Of hayır ya. üç üç canı vardı, üç.
Kırmızının bir adam yok.
Adamı baltayla öldürecektim.
Efe iz... Tamam. Y G S izleyicilerin senin bağırmanı seviyor mu?
Bayılıyorlar.
Böyle yorumlar yapmayın. Neden izleyicilerin şey adam akıllı yok ki.
Ve ben senin, ben senin fanınım biliyorsun değil mi?
Ya şu yorumları yapmayın.
Ben senin fanınım.
Bir şey değil mi?
Yorum yapmıyoruz ki oğlum, biz direkt söylüyorsun.
Biri, biri iki zümrüt aslında görünmezde kaldım. Rahat kars. Gel. E zümrüt aldın mı? Ha zümrüt aldın mı?
Oy bende bir tane var bile. Var var, ben de görünmez kaldım ben, tamam.
Tamam iyi, sen kırmaya git, biz de tanklarız. Next bir şey tamamdır.
Evet.
O operasyon başlıyor.
Tanklayacak mısın? Tankı da tank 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 tank. Oy. Ne, ne yapacağız şimdi bunları?
Ortaya gel.
Abi ya adam elmas set
Ortaya gel. Ortada bekleme.
Geldim geldim ben onların bezindeyim.
çekmiş. Adam elmas set çekmiş.
Tamam bekle ben de sırtım.
Kırıyorum ben, gelin gelin. Gelin kırıyorum.
Tamam hemen geliyorum, hemen geliyorum. Ortada biri var, onu hemen kes, kesmeyi deneyeceğim.
Kırabilirim.
Evet şu an ortadaki P V P atacağım ama adam kaçmaya başladı.
Bak kırdım, es, es kırdım ki.
Elmas setliği çağırdı. Adam birbirlerini öldürüyor.
Lan vuramadım. Nasıl vuramadım?
Hayır. Oo. Nasıl hayatta kaldım lan ben?
Dokunamadım bile. İşte bu.
Ezbin.
Kolaydı.
Part otuz beş hoş geldin.
Bu arada benim de beş kilim vardı ya. Benim de beş kilim var.
Oha benim.
on dört, on beş, on dört.
Ya. on bir kill, on bir kill var ya.
Benim beş kilim vardı. Ben şu üçüncüyüm.
on beş ne oğlum?
Ben üçüncüyüm. Benim beş kilim vardı.
On sıfır.
Benim beş kilim vardı. Tavuk İskender yetmiş bir.
Çıktı ya.
Adam psikolojik baskı kurunca çıktı. mister Lahmacun yataktan kapmış. Bana kaptan diye hitap edeceksin diyor. Şunları bir dert, şunlara dert, derslerini verelim mi?
Videoda mısın yaz yine?
Aynen hala videodayım. <laughs> Video durdurmayı bilmediğim için O B S'ten O B S'ten video durdurmayı bilenler azlar yorumlara nasıl yapıldığını yazsınlar.
İki ellik var yani. Yoruma zaten bir, bir ben yazıyorum, bir Efe yazıyor. <laughs>
Yo. Tamamdır, başlayın. Ama yatağı bu sefer bir tık zayıf yapacağım ama yatak yataktır. Şöyle ufağından bir kaplayalım.
Ya yetişmedi kardeşim.
<laughs> Saçma sapan hareketler yapıyoruz. Üreticide dans etmeceler.
Benim mikrofonu kapalı.
Üreticide dans etmeceler. Üreticide dans etmeceler.
Ne oğlum böyle?
Üreticide dans ediyoruz.
Evet.
Üreticide dans ettik biraz. Ben şu yatağı biraz daha güçlendireceğim. Öyle gideceğiz. Çünkü yatak kırılmasını istemiyorum.
Ulan pelerin.
Benim kapalı mıymış?
Kusura bakmayın, hastayım. <laughs> Hasta olduğum için video gelmiyor zaten.
Eee gelmedi, pelerimi ver, pelerimi geri ver. Pelerimi geri ver. Elmas set çekmiş kürtaj böylesi.
Elmas set çekmiş işsiz. Kırın tamam, geliyorum, peşinizdeyim, desteğe geliyorum. P V P P V P V P V P. Helal blok clutch, helal blok clutch. Ben de geldim. Bu bende, bu bende, bu bende, bu bende, bu bende.
Vur.
Aynen öyle.
Helal lan.
Hadi be.
Almayın, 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 almayın. Tamamdır. İyi. Bir dakika lan, ben demir set çekeceğim, dur. <laughs>
Deri set mi çekeceksin? Ben mi yanlış duydum?
Demir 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 demir. Tamam yap, çektim iyi.
Derim mi?
Demir demir. Demir set çektim. Tamamdır.
Derim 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 derim.
Tamam, her şeyi hallettim. Hemen geliyorum. Siz başlamışsınız bile zaten.
Hmm, iyi.
Siz başlamışsınız bile. Ben de peşinizden geliyorum hemen.
Baba biz
Abi sizin bridge'iniz nasıl bir bridge'tir ya? Yani herkes düştü.
Öldüm ya oğlum, çapraz gat yap.
Baba beriş bizim baba.
Lan bunların A F K benim lan, A F K, A F K var, A F K var.
Baba beriş bizimki baba beriş.
A F K içinde A F K'yı öyle güzel öldüreceğim ki.
Ne kadar güzel öldürebilirsin ki bir A F K'yı.
Aşağı yumruklattım. <laughs> Mükemmel öldürdüm. Aşağı yumruklattım.
Oraya şuraya.
Oo. Bak.
Hop. Hocam orada saklandığını gözükmediğini falan mı sanıyorsun? Mustafa Fokfos. Güle güle Mustafa Fokfos.
Pokbalı da aman oğlum pokbalı da sor.
Evet, Mustafa Fokfos Mustafa Fokfos mükemmel oynadığını bize gösterdi az önce.
Sor da aman oğlum pokbalı da.
Evet, şu an bir kişi daha var yanında. Evet, bu kimmiş? Oo, oo, bu güzel vuruyor bak, bu fena vuruyor. Hatta beni öldürdü bu. Öldürdü, öldürdü.
Vurucu demek ki.
Aynen, bu beni öldürdü. Hatta adama dokunamadım. Nasıl olmaz?
Fırın bekle.
Adama dokunamadım. Neyse ki.
Fırın bekle, fırın bekle, fırın bekle.
Tamam, bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Alex al. Tamamdır, benim burada on beş tane şeyim vardı. Hiç sıkıntı yok. T N T almayacağım diyen tüm
Oo, ezik çocukları. İkisini birden kes.
itemleri saklıyorum. Helal lan, iki ve bir. Aferin. Adam bize geliyor, hızlıca operasyon devam. Bunlar bedi kaplamış mı?
P, P yüz bir.
Gel hocam, gel hocam, gel hocam. Gel hocam, gel hocam. Gel hocam, ne oldu?
Ananı sikeyim.
Ne oldu lan? Sövme, sövme, sövme.
Oo, hocam ne diyor bu?
Videoda sövme.
Aman aman aman.
Tamam.
Adam lan hayır, ışınlanma kilik.
Tamam, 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 tamam.
Lan hayır.
Ya lak ya.
Adama, adama öyle bir adama deli gibi vurdu, o adam beni aşağıtmayı bildi.
Lak ya adam.
Lag klik, sen lag kliksin. Niye lag yapıyorsun lan?
Lak.
Şimdi başarınızın sırrı.
Şimdi ben yapmam oğlum öyle şey, ne anlatıyorsun?
Başarınızın sırrı şimdi belli oldu. Meğersem lag klik yapıyormuşsunuz. Tamamdır.
Ne yapmışım?
Başarının sırrı belli oldu. Lag klik yapıyormuşsunuz. <laughs> Tamamdır.
Ya o setleri de var.
Allah.
Adam bizde yandan gelecek, haberiniz olsun. Ben T N T alıp adamların birazdan error verdireceğim. Ha, adam adam iki ve bir görünce çareyi kaçmakta buldu.
Ne diyordu ben ya?
iki ve bir görünce beyni gitti adam. Bir yana dönüp vuracak, aynen öyle. Hop lan, nasıl?
Nereden diyor ha.
Nasıl? Kaçtım. Nasıl kırt, nasıl vurdu bana bu?
Oğlum ne olur bağırma lan. Lan bağırma bağırma. Lütfen bağırma bağırma.
Ben bağırayım bağırayım, onu bile kontrol ediyorum. Gidin ya. Tamamdır. Boşu boşuna T N T gitti. Demir kılıç gitti.
Adamla tahta kılıçla vuracağım bu yüzden sırf.
Yıllardan diyorum.
Tamam, sıkıntı yok hocam. Operasyon devam. Kıracağız bunları.
Lag click var bunda kesin.
Sen ne var o? <laughs>
Lag click var bunlarda birinin.
Abi boş yorum yapmayın. Dalın. Burada yorum yapmaya gelmedik. Ben kimseyi hilesinin hile olduğunu bir yorum yaptım mı?
Mal gibi de yapamazsın zaten. Oy.
Bunu aldım ben, tamamdır.
Adam ya, adam geldi adam.
Adam adam ne? Adam hayatımda gördüğüm en saçma kandırmayı yedim az önce.
Biraz fırın almış olabilirim, haberiniz olsun.
Sıkıntı yok, ben de aldım.
Biraz fırın almış olabilirim.
Sen lahmacun yapma amına koyayım. Ben M R lahmacun.
Tamam, son bir adam kaldı. Son adam kaldı. Tamam, son adam. Sıkıntı yok, alırız. G G. <laughs> Tam bu son olsun.
Ee, tam yetti mi? Bu kadar mı video?
Tamam yeter.
Tam bitti mi
Kapat videoyu.
Bu son.
video?
Kapat videoyu.
Üçüncü part.
Kapat videoyu yeter.
Bir part daha.
Kapat kapat yeter. İki el yeter. İki el yeter. İkili çek Berat, ikili çek.
Tamam, evet. Bu video bu kadardı.
Lan oğlum ikili çeksene oğlum.
Evet, prolarla beraber oynadık.
Canım.
Ya ya Y G Z Y T sen niye bizden benden değilsin ya?
Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hı hı.